Rüyada dükkan görmek ne anlama gelir? Rüyada dükkan görmek, rüya gören kişinin kısmetinin açılmasına, evli ise çocuğunun olacağına, malının mülkünün artmasına, durumu müsaitse makam sahibi olmaya işaret eder. Rüyada dükkan aldığını görmek ise şeref ve izzetinin iyi olacağına, sevilen, saygı duyulan birisi olmaya, huzurunun olacağına işarettir. Rüyada dükkan satmak ise olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Rüyada boş dükkan görmek ise rüya sahibinin üzüntü, keder yaşamasına, imkanları kullanamamaya işaret eder. Rüyada dükkan açmak ise ticaret hayatında iyi yerlere gelmeye, ailesiyle arasının iyi olmasına işaret eder. Rüyada dükkanın kapanması ise ticaret hayatında yaşanacak sıkıntılara, problemlere işaret eder. Rüyada bakkal dükkanı görmek ise iş hayatında yüklü miktarda para kazanmaya delalet eder. Rüyada manav dükkanı görmek ise iyilik ve güzelliğe işaret eder. Rüyada kendi dükkanını süpürdüğünü görmek ise dükkanında değişiklikler olacağına, bu rüya yer değişikliğine de işaret eder. Rüyada dükkanın kapısının kırılması ise kazancının azalmasına işaret eder. Rüyada kuru yemiş dükkanı görmek ise dertlerden ve sıkıntılardan kurtulmak için çeşitli yollar denemeye işaret eder. Rüyada kasap dükkanı görmek ise rüya sahibinin büyük korkular yaşamasını işaret eder. Rüyada eski dükkanı yıktığını görmek ise maddi manevi kayıplara işaret eder. Rüyada dükkan kiralamak ise rüya sahibinin hayatında başarılı olacağına, halin vaktinin iyi olacağına delalet eder. Rüyada dükkan temizlemek ise rüya sahibinin her işe özenerek içtenlikle yaklaşmaya, en iyisini yapmak için gayret etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.